Büyük veri analizi, siber güvenlik uzmanı, yapay zeka mühendisi ya da sanal gerçeklik mimarı dediğinizde nasıl bir aklınıza geliyor? Gözlüklü biri mi? Tek renk tişörtün altına kot giymiş bir erkek mi? Birçoğunuzun aklına eminim buna benzer şeyler geliyordur. Peki dünyanın ilk bilgisayar programcısının bir kadın olduğunu söylesem ya da Wi-Fi teknolojisinin mucidinin bir kadın olduğunu? bin dokuz yüz seksenlere kadar yazılımda kadınlar öne çıkıyordu. Peki bugün durum ne? Endüstri dört sıfır toplumsal eşitsizliği nasıl etkileyecek? Teknoloji treni kaçıyor mu? Ne yapmak gerekiyor? Bu soruları ve daha fazlasının cevabını Teknolojide Kadın Derneği Başkanı ve teknoloji girişimcisi iş insanı Zehra Öney'den alıyoruz.
Honeypot'un iki bin on sekiz yılında e, Türkiye'yi de içine kapsayan O E C D ülkelerinde yaptığı bir araştırma var. Bu araştırmada Türkiye'de otuz nokta sekiz milyonluk bir istihdam, bu istihdamın içerisinde de iki yüz kırk beş bin insan olduğu tespit edilmiş. Zaten iki yüz kırk beş bin sayısı çok az bir sayı ama bunun, e, kadın erkek yani gender kırılımına girdiğimiz zaman bu iki yüz kırk beş binin sadece yüzde dokuz virgül doksan bir yani yirmi dört bininin kadın olduğu gözüküyor. Daha derin girip de yapay zeka, e, büyük veri gibi alanlarda yani dönüştüren teknolojilere uzman, bu alanda mutfakta çalışan kadın oranına baktığımızda da bu yirmi dört binin de sadece yüzde ikisi üçünü görüyoruz. Çok küçük rakamlar. Dünyaya baktığımız zaman dünyada da bu rakam aslında çok da farklı gözükmüyor. Teknolojide en güçlü ülkeler Amerika, Almanya, Hindistan, Çin, buralara baktığımızda yine kadın oranları bizim oranlarımızın sadece üç katı fazlası. Silikon Vadisi gibi teknolojinin doğduğu yerlere baktığımızda kadın yazılımcı oranı sadece yüzde üç. Yapay zekada toplam teknolojide çalışan, e, insan oranı içerisinde kadın oranı yüzde yirmi altı tüm dünyada. Bir kız çocuklarımızın, e, erkek çocuklarımızın belli kodları var. Alıştığımız rutinler içerisinde toplumsal ve sosyolojik olarak, e, kendi kodlarımızı oluşturmuş durumdayız. Özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra, e, P C'lerin evlere girdiği dönemde P C'leri daha çok erkek çocuk ve babaların kullanımında olan bir, e, cihaz olarak göstermiş. Bütün, e, reklamlar, bütün medya sektörü. İşte anne kurabiye getiriyor, baba ve oğlu bilgisayarda işte oyun oynuyorlar veya çalışıyorlar gibi. Gittikçe o kod topluma oturmaya başlamış ve kadın ve erkekler çeşitli rollerle sınırlandırılmışlar. Ev dışı olan işler erkek, ev içi olan işler kadın, evin içindeki teknolojik işler erkek, daha işte, e, sağlık, beslenme, bakımla ilgili işler kadın gibi pek çok ayrım olmuş.
E bir taraftan da üniversitede bu alanı seçen kız çocukları çok erkek egemen bir eğitim ortamına girdiklerinde mezuniyet sırasında buradan da mezun olduklarında kopmuşlar alandan. Yani daha da kötüsü STEM alanında diyelim ki yüzde yirmi altılık bir mezuniyet oranı var. Bu mezuniyet sonrası yüzde on dokuzlara, yüzde on yedilere düşmüş. Hatta yüzde dokuzlara düşmüş belli dönemlerde kariyere geçişte.
Endüstri dört sıfır kadınlar için devrim olacak mı? Kadınların karşı karşıya kaldığı tehditler neler? Bu tehditleri kadınlar fırsata çevirebilirler mi? Teknoloji toplumları nasıl dönüştürüyor? Endüstri toplumunun geleceğinde bizi neler bekliyor? Bu soruların da cevabını veren Öney, Metaverse evreninin ve temassızlığın cinsiyetsiz bir toplum yaratacağını ifade ediyor ve ekliyor.
sekiz ayda beş yıllık gelişmeyi çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. McKinsey'nin raporları var. Bu raporlar gösteriyor ki dijitalleşmede yüzde yirmi yirmi dörtlerde olan kurum dijitalleşmeleri yüzde elli iki elli üçlere geldi pandemi sırasında. Eğitimi, sağlığı, kamusal işlerimizi, günlük hayatımızı dijitalleştirdik. Hatta yaş segmenti kalmadı. Temassızlık hakim oldu. Aklımızın ermediği blockchain gibi, aklımızın ermediği bu temassız ekonomi gibi konular çok değer kazandı. Artık öğrendi insanlar, hızlandı. Bir taraftan insan kalmak konusu var. İnsanın ölümsüzleşmesi var. İnsanın ölümsüzlüğünün şu anda Facebook'un açıkladığı, kendi adını bile Meta olarak değiştirdiği bir metaverse dünyasının, yani paralel ikinci bir sanal dünyanın normalleşmesi konusunun insan aklı ve zihniyle birleşmesi var. Artık insan olarak bedensel var olmasak da belleğimiz kaldığı sürece bizim bir paralel evrende de, ikincil bir dünyada, ikinci bir hayatta ölümsüz yaşayabilme olasılığımız var. Ve bütün bunlara baktığımız zaman da insan olarak en yalnız, en zayıf, en çaresiz olduğumuz sürece girdik. Bu da bize şunu getiriyor. İnsanın neden gelişmesi, güçlenmesi, uzmanlaşması gerekiyor? Dünya Ekonomik Forumu'nun iki yıldır bağıra bağıra söylediği şey uyan diyor, wake up diyor. Great Reset diyor. Kendini resetle, yani yeniden aç. Öğrendiğin her şeyi unut. Şu ana kadar seni kodlarla, rutinlerle sıkıştıran bağlarından kurtar. Akıl gücünü güçlendir ki makinalar hızla öğreniyor. Onların öğrendiğini yönetebilecek kapasiteye gel diyor. Ve diyor ki bir milyar insan dönüşmek zorunda diyor.
Yine Dünya Ekonomik Forumu'nun verisinden yola çıkıyorum. Diyor ki iki bin yirmi beşe kadar yüz otuz milyon yeni uzmanlık başlığı hayatımıza girecek diyor. Bir kısmının adını şimdi duyuyoruz, bir kısmını hiç duymadık diyor. Ve bu uzmanlıklarda çalışacak insan ve robotlar olacak. Onların yorumuna göre bu çıkan yeni uzmanlıkların yetmiş milyonluk başlığını yapay zeka, yapay zeka ürünleri ve robotlar yönetecek. Ama altmış milyon uzmanlık insanlarla ilerleyecek. O yüzden ne yaparsak yapalım, hangi sektörde hangi uzmanlığa gidersek gidelim, temelimizi teknolojide yaparsak, bir kod dilini coder olmasak da anlayarak bir eğitiminden geçersek, özellikle yapay zeka, veri gibi alanları bilirsek, o zaman zaten çok güçlü, her şeyi yönetebilen, her şeyi üretebilen bir konuma geliyoruz. İşte kadın çocuğuna da bakarken bilgisayarıyla kod yazarak bütün dünyaya e, yazılım ihraç edebilir. Ama aynı zamanda erkek de evde eviyle ilgilenirken, çocuğuyla ilgilenirken yaptığı işi servis ederek mobil üzerinden ihracat da yapabilir, şirketini de yönetebilir, işlerini de toparlayabilir. İşte bütün bunlar aslında cinsiyetsiz bir bakış açısı getiriyor. Mesela iki bin on yedide sadece yirmi dört teknoloji girişimi varken Türkiye'de güçlenmiş ve fon almış. Bugün iki yüz sekize yükselmiş bu sayı. Yani sekiz kat artmış. Bu dönüştüren teknolojilerle ilgili işte veri işleme, e, hareket sensörleri, e, yapay zeka ile ilgili yapılan işler, fintech yatırımları, fintech ile ilgili startuplar. E, bunların hepsinde büyük bir artış söz konusu. E, ama bir taraftan baktığımızda hala insanın gelişimiyle ilgili olan çalışmaları ben en azından kendi adıma yeterli görmüyorum. Gelişmiş ülkelerin çoğu artık en büyük yatırımlarını, en büyük Ar Ge fonlarını insan yetiştirmek için insana ayırıyorlar. Çin on milyar dolardan fazla fonu sadece bu işlere ayırırken Amerika gibi, Almanya gibi ülkelerde, aynı zamanda da Finlandiya, İsveç, İsviçre gibi ülkeler, bunlar çok önde giden ülkeler. Bunların da yatırım anlamında çok büyük fonları var. Avrupa Birliği özellikle kadınların teknolojiye girişi, kadınların istihdama katılması ile ilgili bu yıl açıkladığı çok önemli yardımcı fonlarla konuyu destekliyor.
Teknolojide Kadın Derneği'nin kurulma odağı da aslında insana yatırım. Üniversiteler evet mühendislik alanlarından çok mezun veriyoruz ama mezuniyette mezun oldukları sırada almış oldukları eğitim bu şu anki teknolojilerin, dönüştürücü teknolojilerin ihtiyaç duyduğu uzmanlığa yetmiyor. O yüzden de biz özellikle Teknolojide Kadın Derneği olarak Genç Dönüşüm Akademisi oluşturduk. Bu akademi içerisinde ve V TEC içerisinde hemen odaklı eğitimlere başladık. Ne eğitimlere başladık? S Q L veri tabanı uzmanı, test mühendisi, Java, Python, nokta net yazılım uzmanlıkları, veri analisti, e, siber güvenlik uzmanları, e, sağlıkta teknoloji gibi alanlara da hayata geçirdik. Ve burada eğitimi baştan uca dizayn ettik aslında.
Akıllı şehirler, dijital asistanlarla yönettiğimiz evler, internetten kendi kendine sipariş verebilen buzdolapları, uzaktan yönetebildiğimiz sürücüsüz otonom araçlar geliyor. Teknolojiyle en barışık olmamız gereken dönemden geçiyoruz. Makinelerle beraber çalışabilmek, robotlarla birlikte hareket edebilmek, onların üretiminde ve yönetiminde yer almak çok önemli. Gerçekten kadınların ve gençlerin farkındalığına ve cesaretine ihtiyacımız var. Umarım bu video o işe yaramıştır.